İçime yara olduğu için bu konuyu gündeme getirmek istedim. Malum geçtiğimiz cuma günü, cuma akşamı Bartın'da, Amasra'da bir maden faciası yaşandı ve kırk bir madencimiz hayatını kaybetti. Bu facia olduğu zamanlarda Sakarya'da neler oldu? Geyve'de bir festival vardı ve bu festival devam etti. Gerçi festivalin konser kısmı belediye başkanı tarafından iptal edildi. Doğrusu da oydu. Kendisini tebrik ediyoruz. Ancak şahsi kanaatim festivalin diğer programları da kesinlikle iptal edilmeliydi. Yok yemek yarışmasıymış, yok ayva yeme yarışmasıymış. Ya ne yarışması? İnsanlar yas tutmuş, acı çekiyor. Siz kalkmışsınız orada yemek yarışmasıymış, ayva yeme yarışmasıymış falan filan gibi şeyler yapıyorsunuz. Bunlar da iptal edilmeli. Hatta Sakarya Valiliği devreye girip bu festivalin tamamını iptal etmeliydi. Öbür taraftan Hendek'te bakıyorsunuz birileri horon tepiyor. Ya ne kadar ayıp, ne kadar olmaz böyle bir şey. Yani artık söyleyecek laf bulamıyorum, inanın bulamıyorum ya.